Arkadaşlar merhaba. Fermata Auto'yu yüklerken hata veren arkadaşlarımız için bu videoyu çekmek istedim. Dolayısıyla yanlış yüklediğinizde bir ay gibi bir bekleme süresi oluyor AAAD programında. Ama bir yolu var. Bir yolunu buldum. Sizinle paylaşmak istedim bu durumu. Bunun yolu tamamen telefonunuzu fabrika ayarlarına çevirirseniz eğer tekrardan size bir izin hakkı veriyor AAAD programı. Dolayısıyla bunu yapmadan önce bilmeyenler için söylüyorum. Tamamen bütün telefondaki verilerinizi, yani fotoğraf olsun, video olsun, kişisel bilgileriniz olsun, her şeyi bilgisayarınıza kopyalayın. Bazı driver siteleri var. Buraya kopyalayabilirsiniz ama kopyalarken telefonunuzdaki bütün verileri kopyalamıyor. Bazılarını almıyor. Dolayısıyla bilgisayarınıza kopyalamanıza fayda var. Bunu nasıl yapacağız? Benim telefonum Xiaomi. Ayarlar kısmından telefon hakkında şurada fabrika ayarlarını sıfırla seçeneği var. Bakın burada hesaplar, kişiler, fotoğraflar, uygulamalar, yedeklemeler, ne varsa. Yani tüm verileri sil dediğim anda bu telefonda ben ilk aldığım halde nasıl jiletini açıp çıkardıysam o hale çevirecektir telefonu. Dolayısıyla yedeklemeden, yedekli olduğunu emin olmadan bu işlemi kesinlikle yapmayın. Çünkü her şeyini silinecek. Telefonun sıfır hale gelecek. Bu işlemi yaptıktan sonra telefonunuzda işte Android kısmındaki Play Store'daki bütün uygulamalarınızı güncelleyin. E-mail adreslerinizi girin, internete bağlayın telefonunuzu. Bütün ayarlarınız, her şeyiniz güncel olmalı. Her şeyi güncel yaptıktan sonra ilk önce Android Auto sekmesini ayarlar kısmından girin ve o geliştirici seçenekleri açın. O geliştirici seçenekleri açtıktan sonra bazı önemli sekmeler var. Onları açın Android Auto'da ve devamında bu videonun altında paylaşacağım. İleriki zamanda AAAD programını kurun. Bu program kurduktan sonra kurmadan önce aslında size bilinmeyen kaynaklardan uygulama yüklensin mi diye bir soru soracak telefon. Buna evet demezseniz durduracaktır, yüklemeyecektir. Buna evet demelisiniz. Onu yaptıktan sonra Programı açın, AAD programını ve size bir hak tanıyacaktır. Göreceksiniz zaten altta yazıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla o Fermata Auto programını seçin. Fermata Auto programı ve Fermata Kontrol programını yüklemeniz video seyretmenize, sadece video seyredebiliyor olmanıza yardımcı olacak programlardır. Screen 2 Auto ayrı bir programdır. İlk videomda zannedersem anlatamadım. Bazı arkadaşlar sorular sorular çünkü. Screen 2 Auto'ya ihtiyacınız yok. Fermata Auto ve kontrole ihtiyacınız var video izlemek için. Fermata Auto'yu seçtiğinizde AAD programında yüklemesi için size Fermata kontrolü de yükleyeyim mi diye soru soracak. Ona da evet deyin. İlk önce Fermata kontrolü yüklüyor. Devamında Play Store'dan bir tarama işlemi yapıyor. Güvenlik taraması yapıyor. Ve orada bir aç konumu geliyor. O aç konumundan aç demeyeceksiniz. Geri geleceksiniz. Geri geldiğinizde Fermata Auto'yu yükleyeyim mi diye bir pop-up göreceksiniz orada soru. Evet deyin. Evet dediğinizde aynı anda Fermata Auto'yu da yüklüyor bu sefer. Yani Fermata Auto'yu ikinci sefer yüklüyor. İkincide yüklüyor. Yani ikinci hamlenizde yüklüyor. Bu yüklemeler bittikten sonra zaten daha önceki videomda da anlattım. Hatta şuradan da yine girelim oraya. Ayarlar kısmına geldim. Arama kısmından değil, nerede olduğunu bilmeniz için bağlantı ve paylaşım ayarları. En alta geliyorum. Android Auto'ya tıkladım. Burada geliştirici seçenekleri nasıl açacağımızı zaten öğrettim sürüm kısmından. Buradaki ikonlara dikkat edin. Birebir şu an benim telefonumdaki gibi olması lazım. Şurası çok önemli dedik. Başlatıcı özelleştirme. Fermata Auto ve kontrolü yüklediğinizde bakın en üstte Fermata Auto var. Ve en altlarda da Fermata Kontrol var. Burası çok önemli. Burada eğer bu ikonları görmüyorsanız problem var demektir ve ekran çalışmaz. Ekranda çalışmaz. Bunu böyle bilin. Yani sadece bu programlara has değil. Hangi programı yüklerseniz yükleyin, eğer başlatıcı özelliklerinde programı göremiyorsanız o program ekranda çalışmaz. Yani araç ekranında çalışmaz. Bunu böyle bilin. Devamında burada bu kontrolleri yaptığınızda zaten direkt aracınıza gidin. İşte nasıl bağlanıyorsanız artık kabloyla bağlanabiliyorsanız kabloyla bağlanın. Kablosuz bağlanabiliyorsanız daha önceki anlattığım videolarda kablosuz bağlanın.
Direkt zaten program çalışacaktır. Bazı arkadaşlar soruyor işte benim şöyle modelim var, böyle modelim var. Ben aracım 2020 model. Dolayısıyla her arabanın, her modelin şeyini bilmiyorum. E, sadece kendi aracımda deneyimliyim. Yapabildiğimi, öğrenebildiğimi sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Sizden ricam kanalıma abone olmanız. Daha da bir şey istemeyeceğim. <laughs> Herkese kolay gelsin.